Ali Karahasanoğlu. Saçlar boya, tırnaklarda oje, ayakkabı marka. Adı İşçi Bayramı. Her sene aynı hikaye, her sene aynı tartışma. Lafa gelince bize dogmalardan hareket ediyorsunuz, kendinizi dogmalardan kurtarın derler. Sonra bizim her şeyi yaradana olan saygımızın benzerini kendileri yaratılmışlara gösterirler. Kendileri ayrı bir din icat edip ona tapınırlar. HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş'ın açıklaması bu anlamda bir çatlaklık değil de nedir? Taksim'i Kabe'ye benzetme küstahlığı açık bir tutarsızlık değil de nedir? Marx diyeceksin, Lenin diyeceksin, tüm kutsalları inkar edeceksin, sonra İslam'ın kutsalı Kabe'yi kopya edip kendine yeni bir kutsal icat etmeye kalkacaksın. Hem nasıl kutsalı icat etme? Her yıl tartışılıyor. Taksim yerine Yeni Kapı'ya gelin deniyor. Yok istemezük diyorlar. Bakın Maltepe'ye koskoca bir alan yaptık, buyurun bir deneyin bakalım doldurabilecek misiniz deniyor. E yok biz Taksim'i istiyoruz diyorlar. Taksim'in kutsallığı nereden geliyorsa Taksim'den vazgeçemiyorlar. Taksim uğruna her yıl yüz binlerce liralık zarara sebebiyet veriyorlar. Onlarca insanın yaralanmasına zemin hazırlıyorlar. Neyse ki dün akşam saatlerine kadarki olaylarda can kaybı yoktu. Düşünebiliyor musunuz? Göstere göstere yaşanan olaylarda can kaybı olmamasına bile seviniyoruz. Bakıyoruz olayları kışkırtanlara, sokaklarda polise direnenlere, parmakları ojeli, yüzleri makyajlı bayanlar, marka ayakkabılı baylar, marka montlu gençler. İnsanın haykırası geliyor. Sizin nereniz işçi? Bunlar olsa olsa işçi sırtından sömüren kapitalistler olmalı. Yoksa asgari ücretin 1000 TL olduğu bir ülkede ortalaması itibariyle 1300-1500 lira aylık alan bir işçi tırnağına oje sürmeyi düşünür, saçını boyatabilir. Hangi işçi marka ayakkabı almayı başarabilir? Dün sokaklara dökülen insanlarımız gerçekten işçi iseler, gerçekten dar gelirlileri düşünüyorlarsa bu sene geçti ama gelecek sene bir jest yapsınlar. Her yıl işçi bayramında adet haline getirdikleri kamu malına zarar vermeye bir son versinler. Devletten de bunun karşılığında asgari ücrete zam istesinler. Mesela asgari ücrete 30 ekmek bedeli zam yapılmasını önersinler. Polisin harcadığı emeği düşünün, polis araçlarının benzininden diğer masraflarına, yaşanılan stresten başlayın, kamu mallarına verilen zararlara kadar, yaralanan insanlara yapılan sağlık harcamalarına kadar, sonrasındaki iş kayıplarına kadar, ölüm yaşandığında onun maddi ve manevi zarar yansımalarına kadar, hepsini birlikte düşündüğünüzde böyle bir toplumsal mutabakatla hem işçi hem devlet kazanmış olmaz mı? Gösteri yapıp da ne kazanıyorsun ki? Cebinize bir şey mi giriyor? Üstelik gösteri yapmanızı hepten engelleyen de yok. Yeni Kapı'da yapın, Maltepe'de yapın ama hiçbir taşkınlığa sebebiyet vermeden.
Kanunlara uygun hareket etmenin karşılığında bir talepte bulunulmaz ama öyle bir dönemde yaşıyoruz ki devlet suç işlenmesini önleyemiyor. Devlet Taksim'de gösteriye izin vermeyeceğiz diyor. Malum sendikalar günler öncesinden bağıra çağıra Taksim'e çıkacağız diyorlar. Her yıl bu sendikacılara dava açılıyor, her yıl bir şekilde beraat ediyorlar. Kısır bir döngü tekrarlanıp duruyor. Bari bu suni kavgadan bir fayda çıksın, işçiler bir kazanım elde etsin. Kamu zararına da sebebiyet verilmesin. Dünkü olaylar sırasında CHP milletvekili Aykut Erdoğdu, kamu hizmetine tahsis edilen bir otobüsün camını kırmış. Milletvekili değil, sanki sokak kabadayısı. Kapıyı aç diyor. Şoför kapıyı açmayınca yumruğu vurup otobüsün camını kırıyor. İşte sosyal demokratlar. İşte kamu malını gözettiğini iddia eden CHP'liler. Gerçek yüzlerini böyle gösteriyorlar. Oysa ortada böyle bir şiddet uygulanmasını gerektirecek hiçbir sebep yok. Tamamen şov amaçlı bir hareket. Gözaltına alınanlara destek verecekmiş. Gözaltına alınanları nereden tanıyorsun ki? Belki içlerinde cinayet şüphelisi var, belki gasp şüphelisi var. Gözü kapalı niye destek veriyorsun? Bir milletvekili otobüs camını kırarsa diğer vatandaşların yaptıklarına ne diyeceğimiz olabilir ki? Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.